Teşekkürler. Sevgili izleyenler, Süper Kumbara'nın süper çocuklarıyla harika iki turun ardından şimdi geldik final turumuza. Ben bu ekibe çok inanıyorum. Nasılsınız arkadaşlar? Hazır mıyız?
Evet.
Harikasınız. Esmanur için geliyor kategorilerimiz. Araç gereçler, deyimler, meslekler, bitkiler. Hangisi olsun?
Araç gereçler ee, o.
Araç gereçler, Orhan dayının O'su.
O Orhan dayının o.
Sorumuzu görelim. Ölçüm yapıldığı andaki kan basıncı değerlerini gösteren araçtır. Nokta nokta aleti. Süremiz başladı. Ne aleti olabilir? Ölçüm yapılıyor. <laughs> Ekip çalışıyor derken.
Tansiyon aleti.
<laughs>
Aa evet.
Ha.
Şimdi aklıma geldi.
Şimdi orada bir ekip yine düşündü taşındı kendi arasında. Hafsa cevabı verdi. Doğru mu görelim? Bravo! Mehmet için geliyor kategoriler.
Meslekler. Kuzenim Nil'in neyse.
Meslekler Nil'in neyse sorumuzu görelim. Hayvan sürülerini otlatan kimsedir. Süremiz başladı. Koyunları. Koyunları.
Biliyorum. <laughs> Dilimin ucunda.
<laughs>
Biliyorum.
Hadi ekip.
Aa, çoban.
Esma Nur. <laughs>
Biliyordum evet.
Çok tatlısınız arkadaşlar. O kadar güzel bir ekip oldunuz ki. Ama doğru mu cevabımız? Önce onu görelim.
Çak bakalım.
Harika.
Çak.
Çak bakalım diyor Mehmet. Süpersiniz. Hafsa için geliyor kategorilerimiz. Hangisi olsun?
Meslekler Çanakkale'nin Ç'si.
Meslekler Çanakkale'nin Ç'si sorumuzu görelim. İnsanları veya cansız objeleri makineyle çeken, anı ölümsüzleştiren kişinin mesleğidir. Süremiz başladı. İnsanları ve objeleri makineyle çekiyor. Kim o?
Fotoğrafçı.
Hafsa biraz düşündü ve bir cevap buldu. Acaba bu cevap kumbaramıza iki yüz puan ekletir mi görelim? Bravo! <laughs>
Çak.
Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Ben şimdi bir kumbaramıza gitmek istiyorum. Görelim bakalım kumbaramızda kaç puan birikti?
Bence de bakalım bir.
Arkadaşlar kumbaramızda iki bin on puanımız var.
Oo. Üç soru. İki soru gibi bir şey kaldı.
Üç soru.
üç
İki, iki soru, üç
Evet.
soru daha bilirsek ödül bizim.
soru.
O zaman Poyraz'da devam ediyoruz.
Deyimler Ü.
Deyimler Ü sorumuzu görelim. Hiçbir kalıntısını bırakmamak tamamen yok etmektir. Nokta nokta kazımak. Süremiz başladı.
Külünü kazımak.
Cevabımız külünü kazımak mı görelim? Ne olabilir arkadaşlar? Ben hemen bir kutu açmak istiyorum. Açalım bir kutu.
Kökünü. Kökünü kazımak.
Poyraz düşündü. Yeniden bir karar verdi. Acaba verdiği bu kararla kumbaramıza iki yüz puan ekler mi görelim? Bravo! <laughs> Esmanur için geliyor kategorilerimiz. Hangisi olsun?
Bitkiler annem Zeynep'in Z'si.
Bitkiler Zeynep Hanım'ın Z'si, sorumuzu görelim. Çam gibi ağaçların odunsu dokulu meyvesidir. Süremiz başladı. Toplarlar değil mi arkadaşlar onları? Bence sanki böyle bulmaya yaklaştık gibi. Toplarız onları böyle küçük küçük. Ne olabilir? Bir kutu açalım hadi. Bir kutu daha açalım.
Kozalak.
Katılıyor Esmanur Hafsa'ya.
Benim aklıma da kozalak geldi.
Evet.
Ben katılıyorum.
Mehmet'in de aklına gelmiş, Poyraz'ın da aklına gelmiş. O zaman Poyraz, Hafsa, Mehmet ve Esma Nur'un ortak çalışmasıyla kumbaramıza iki yüz puan ekler miyiz? Harikasınız.
Çak.
Tak.
Arkadaşlar şimdi kaç sorumuz kaldı ödül için?
Bir.
İki.
Bir.
Bir sorumuz
İki.
Bir, bir, bir.
kaldı. Ama Mehmetciğim ben her zaman söylüyorum, böyle son soru kime geldiyse lütfen üzerinizde baskı hissetmeyin, olur mu? <laughs> Mehmet için geliyor kategorilerimiz.
Araç gece araç gere, gereçler e, ablam Elbinur'un E'si.
El, ablanın ismi Elminur.
Elbinur.
Elminur'un E'si, sorumuzu görelim.
Karanlıkta yolumuzu aydınlatmak için taşınan pilli ışık kaynağıdır. Süremiz başladı. Elektrikler kesilince böyle... <laughs>
Ya.
El feneri.
Herkeste cevap vardı galiba
Ben de
Evet. Benim de aklıma fener geldi
arkadaşlar.
Aynısıydı.
sadece.
Ben de el feneri diyecektim.
İşte bak sen o <laughs> sen orada bir takım çalışmasını başlatıyorsun bence. Ama doğru mu? Eğer doğruysa o kadar güzel bir ekip oldunuz ki. <laughs> Poyraz, Hafsa, Mehmet, Esmanur. Ödüle gider mi görelim. Harikasınız. <laughs>
Oo!
Süper Kumbara!
Bravo. Süper Kumbara'nın bugünkü birincisi Esmanur. Bravo. Süper Kumbara'nın bugünkü birincisi Mehmet. Bravo. Süper Kumbara'nın bugünkü birincisi Hafsa. Bravo. Ve Süper Kumbara'nın bugünkü birincisi Poyraz. Bravo. Arkadaşlar o kadar eğlendim ki bugün artık böyle şuralarım benim e, ağrıyor.
Benim de, benim de.
Görüyorsunuz. <laughs> Herkesin ağrıyor mu?
Çok
Ne kadar güzel arkadaşlar. Böyle çenemiz hep gülmekten ağrısın. Harikasınız. Size çok teşekkür ediyorum. Nasıldı bugün Esma Nurcuğum?
Ee, çok güzeldi. Çok güzel bir ekip çalışması yaptık.
<laughs>
Ee, şey, iyi ki geldik.
İyi ki geldin.
Ee, sizi tanıdığım için çok mutluyum.
Teşekkür ediyorum. Ben de çok mutluyum sizi tanıdığım için. İyi ki geldin Esma Nurcuğum. Teşekkür ediyoruz Mehmetciğim.
Bence mükemmel geçti.
<laughs>
Eğlenceli, komik, aksiyonlu. He, aksiyon da oldu bence.
Aksiyonlu. Bir vardı ya demin böyle maceracı macera değil mi? Tam böyle macera dolu geçti. Çok eğlendik. Teşekkür ediyoruz Mehmetciğim. Hafsa.
Bence de çok güzel geçti. Sizin ekibinize ve size çok teşekkür ederim. Buradan tüm tanıdıklarıma selam gönderiyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Ben de selam gönderiyorum te- teyzeme.
Evet, biz de bütün sizin tanıdıklarınıza sevgilerimizi gönderiyoruz. Selamlarımızı gönderiyoruz. Poyraz'cığım.
Bence bugün muhteşemdi. Yeni arkadaşlarım ve yeni anılarım e, oldu.
Çok ortak hobiniz var. Ben hep şey diyorum arkadaşlar. Burada iyi anlaşanlar anneler numaraları alsın mutlaka. Sonrasında da görüşürsünüz değil mi?
Evet.
Buluşursunuz diye düşünüyorum. Şimdi e, bir böyle tabletler varmış bir yerde.
Evet. Evet. Şurada. Şurada.
Yani ama
Şurada.
Şurada.
hep siz görüyorsunuz önce.
Şurada.
Ben hep sizden sonra görüyorum o tablet. Ödül abla mıydı? Nerede o? Bu tarafta mı?
Orada.
Orada.
Biliyorum.
Orada.
Orada.
<laughs> Duygu ablamıza çok teşekkür ediyoruz.
Ödül abla.
Teşekkürler Duygucuğum arkadaşlar.
Ödül abla.
Duygu orada tabletleriyle hep bekliyor değil mi karanlıkta?
Evet.
Bir anda çıkıyor. Siz benden önce görüyorsunuz. İyi ki geldin.
Hafsacığım iyi ki geldin.
Teşekkür ederim.
Mehmetciğim iyi ki geldin.
Teşekkür ederim.
Esma Nurcuğum iyi ki geldin.
Teşekkür ederim.
Efendim bizden bugünlük bu kadar. Ekran başındaki siz sevgili kardeşlerimiz, eğer siz de burada olup bu eğlenceye bizimle birlikte devam etmek isterseniz başvuru adresimiz w w w nokta t v üç yüz altmış nokta com nokta t r. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
<laughs>
Görüşürüz.